Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Terörsüz Türkiye süreci sonunda getirilmesi planlanan yasal düzenlemenin ayrıntıları ortaya çıkmaya başladı. Dağdaki örgüt mensuplarının kendi istekleriyle Türkiye'ye gelerek güvenlik güçlerine teslim olmaları halinde haklarında soruşturma başlatılacak. Yapılan soruşturma neticesinde suça karışmadığı tespit edilenler cezaevine girmeyecek. Bu durumda olanların belli bir süre denetimde tutulmaları planlanıyor. Bu süre tam olarak netleşmiş olmasa da, 5 yıl olacağı konuşuluyor. FETÖ ve diğer yapılanmaların faydalanmasını engellemek amacıyla böyle bir formülün uygulanacağı bildiriliyor. Mecliste yürütülen Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin komisyonun raporları ışığında şekillenecek olan yasa tasarısının Mart ayında tam olarak ortaya çıkartılmasıyla yasanın da son şekli görülebilecek. Öncelikle sürecin hızlanması için hemen yürürlüğe girebilecek ve diğer yapılanmalar için emsal teşkil etmeyecek geçici bir düzenleme planlanıyor. Asıl yasa ise bu geçici düzenlemenin ışığında şekillenecek. En başta bu düzenlemenin yalnızca varlığını tamamen sona erdiren ve bunun doğrulanmış olduğu örgütleri kapsadığı belirtilecek. Örgüt üyelerinin yasanın yürürlüğe girmesinin ardından bir yıl içinde teslim olmaları durumunda mevcut durumda uygulanan etkin pişmanlık hükümlerine benzer haklardan yararlanmaları sağlanacak. Suça karıştıkları tespit edilenler için nasıl bir uygulama yapılacağı ise henüz netleşmiş değil. Kanalımıza abone olun, gerçek haberleri kaçırmayın. Hoşça kalın.